Arzum'la nefis yemeklere hoş geldiniz. Bugün kalan keklerimizi değerlendirebileceğimiz çok lezzetli, çok pratik ve fırın gerektirmeyen bir tatlı yapıyoruz. Karıştırma kabına 2 paket krem şanti ve 2 su bardağı sütü alıp kıvamını alana kadar çırpalım. Kalan keki veya petibör bisküviyi krem şantinin içerisine parçalayalım. Öncesinde yaptığım kalan keki atmayıp dolapta beklettim ve bu şekilde değerlendirdim. Kek portakallı olduğu için çok güzel bir aroma verdi. Kek yoğunluğunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben fazla sevdiğim için yoğun yaptım. Karışımı koyacağımız kalıbı streç film ile kaplayalım. Küp küp doğradığımız 2 adet çilek, yarım muz ve 1 adet kayısıyı tabağa dizelim. Üzerine karışımın bir kısmını koyup kaşık yardımıyla düzeltelim ve bastırarak sıkıştıralım. Ardından istediğimiz kadar damla çikolata ilave edelim ve üstüne tekrar kek karışımından koyup düzeltelim. Bir kat daha damla çikolata koyup kek koyalım. İstediğiniz kadar bu işlemi yapabilirsiniz. Ben 2 kat damla çikolata koydum. Kekin üzerini streç filmle kapatıp dondurucuda 1 saat bekletelim. Dondurucuda bekleme süresini uzatırsanız daha güzel olacaktır. Krem şantili kalan kekimizi değerlendirdiğimiz tatlımız servise hazır. Afiyet olsun. Beğen butonuna basmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni videolardan anında haberdar olabilmek için zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın.